Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, olumlu bir haftaya başlıyoruz. Çünkü Jüpiter, Venüs ve Mars üçü birden iş ve sağlık alanınıza bütün hafta boyunca enerji gönderiyor olacak. Ve bütün bir yıl boyunca beklediğimiz olumlu açılardan bir tanesi bu hafta sonunda gerçekleşecek. Jüpiter'le Venüs arasındaki kavuşum iş ve sağlık alanınızda oluşuyor. Bunun iki anlamı var. Çok özel iş teklifleri alabilirsiniz. Yıllardır beklediğiniz iş teklifi size nihayet gelebilir ya da iş hayatından ya da se- sağlık sektöründen bir insanla aşk yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu arada Plüton'dan destek alıyor olacak bu üç planet. Bunun da anlamı yöneticilerinizin, deneyimli dostlarınızın, güçlü insanların, otoritelerinizin, hatta aile büyüklerinin de desteğini alıyor olacak olmanız. Bununla beraber Cuma günü Güneş Akrep Burcu'na yerleşiyor. Sizin parayla ilişkiniz de işte o günden itibaren değişiyor. Başkalarının kaynaklarına önem vermeye başlayacaksınız. Başkalarının kaynaklarından yararlanmak da isteyeceksiniz. Örneğin kredi almaya karar verebilirsiniz ya da piyango gibi şans oyunlarında kazanabilirsiniz ya da miras, telif, nafaka gibi hakkınız olan alacakların peşine düşebilirsiniz. Bu anlamda da şanslı bir hafta yaşıyor olacaksınız. Bolluk, bereket, aşk dolu, huzur dolu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.